Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, Arık Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bu paylaşımımızda eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavı. Konumuz eğitim bilimleri konularından eğitim yöneticisinin yeterlik alanları 2 olacak arkadaşlar. İkinci paylaşım testlerimizle sizlerle birlikte oluyoruz. Ben sizlere şimdiden canı gönülden başarılar dileyerek soru çözümlemesine geçiş yapıyorum. Evet değerli dostlar, sizler de videoları durdurarak çözebilirsiniz veya ben okuyup sonra çözümlüyorum. Beni de takip edebilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin diyerek başlayalım. Evet, kalemimizi alalım. Soruları okumaya başlıyorum. Yukarıda yapılan açıklama yönetimin temel fonksiyonlarından hangisiyle ilgilidir? Yönetimin ilk fonksiyonudur. Örgütte hangi işin ne zaman, nerede, nasıl ve kimin yapacağına, hangi imkanların kullanılacağına karar verilmesidir. A. Planlama, B. Örgütleme, C. Yöneltme, D. Denetim, E. Özgüven. Soruyu çözelim arkadaşlar. Yukarıda yapılan açıklama yönetimin temel fonksiyonlarından hangisiyle ilgilidir? Yönetimin ilk fonksiyonudur. Örgütte hangi işin ne zaman, nerede, nasıl ve kimin yapacağına, hangi imkanların kullanılacağına karar verilmesidir. A. Planlama. Evet, bu planlama arkadaşlar ilk fonksiyonu planlamadır. Diğerleri sonra gelir. Örgütleme sonraki bir aşama. Yöneltme yine aynı şekilde. Denetim. Özgüven zaten bu aşamalar arasında yer almaz. Bilgi olarak şunu söyleyebiliriz. Yönetimin temel fonksiyonları dörde ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar da zaten A, B, C ve D'de verilenler yönetimin temel fonksiyonlarıdır. Geçtik diğer soru. Buna eğitim ortamlarındaki yöneticilerin etkin bir yönetime yapabilmeleri için aşağıdaki koşullardan hangisine gereklilik yoktur? Eğitim ortamlarında yönetimin temel fonksiyonlarından biri de yöneltmedir. A. Ödüllendirme ve cezalandırma sistemi iyi kurulmalıdır. B. Takım ruhu oluşturulmalıdır. C. Yönetici çevresine örnek olmalıdır. D. Bütün kararları çalışanlar almalıdır. E. Personel devamlı denetim altında bulundurulmalıdır. Çözelim sorumuzu. Buna eğitim ortamlarındaki yöneticilerin etkin bir yönetime yapabilmeleri için aşağıdaki koşullardan hangisine gereklilik yoktur? Eğitim ortamlarında yönetimin temel fonksiyonlarından biri de yöneltmedir. Ödüllendirme ve cezalandırma sistemi iyi kurulmalıdır. Bu var arkadaşlar. Takım ruhu oluşturulmalıdır. Bu da var. Yönetici çevresine örnek olmalıdır. Bu da var. Bütün kararları çalışanlar almalıdır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yöneticiler kararlar alıyor. Yani yöneltmede yöneticiler bütün imkanları, şartları kullanarak her türlü yani yöntemleri, uygulamaları yaparak planlamaya, hedeflemeye ulaşmayı amaçlıyor.
Personel devamlı denetim altında bulundurmalıdır. Doğru. Geçtik diğer sorumuz. Yukarıda verilen açıklama yönetimin temel fonksiyonlarından hangisiyle ilgilidir? Örgütün yaptığı planlamanın sonuca ulaşıp ulaşmadığını ya da ne kadar ulaştığını belirleme işlemidir. A. Planlama. B. Örgütleme. C. Yöneltme. D. Denetim. E. Soru sorma. Çözümleyelim. Yukarıda verilen açıklama yönetimin temel fonksiyonlarından hangisiyle ilgilidir? Örgütün yaptığı planlamanın sonuca ulaşıp ulaşmadığını ya da ne kadar ulaştığını belirleme işlemidir. Planlama değil. Planlamayı az önce söylemiştik. İlk basamaktı. Örgütleme değil. Yöneltme değil. Bu denetim oluyor arkadaşlar. Yani denetleme, soru sorma diye zaten bir aşaması yok. Evet, geçtik diğer soru. Yukarıdaki açıklanan örgüt yönetim anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Üst yönetimin alt yönetim üzerinde etkin olduğu ve kararların üstten alta doğru alındığı yönetim anlayışıdır. A. Otoriter. B. Yarı otoriter. C. Demokratik. D. Oligarşi. E. Teokratik. Evet. Yukarıdaki açıklanan örgüt yönetim anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Üst yönetimin alt yönetim üzerinde etkin olduğu ve kararların üstten alta doğru alındığı yönetim anlayışı, yani hiyerarşik. Bu arkadaşlar otoriter yönetim anlayışı oluyor. Yarı otoriter, demokratik değil. Oligarşik, teokratik de zaten değil. Aşağıdakilerden hangisi kavramsal yeterlilikler arasında yer almaktadır? Yöneticilerin sahip olması gereken yeterlilikler teknik, insancıl yani beşeri ve kavramsal olarak 3 gruba ayrılmaktadır. A. Örgütün yapısını, programları ve politikaları iyi bilme. B. Yöneticinin muhasebe alanında hakim olması. C. Kişinin kendisi hakkındaki anlayışı ve başkalarına yönelik düşünceleridir. D. Okulu etkileyen değişkenleri bütün olarak görebilme. E. İş görenleri güdüleme, motivasyonunu yükseltme. Evet. Şimdi örgütün yapısını, programları, politikaları iyi bilme, bu kavramsal değil arkadaşlar. Bu teknik yetenekler arasına gidiyor. Yöneticinin muhasebe alanında hakim olması. Bu da teknik. Kişinin kendisi hakkındaki anlayışı ve başkalarına yönelik düşünceleri. Bu hangisine gidiyordu? İnsancıla giriyor. Evet, insancıl. Okulu etkileyen değişkenleri bütün olarak görebilme. Bu kavramsal arkadaşlar. Cevabımız da bu oluyor zaten. İş görenleri güdüleme motivasyonu. Yine bu da insancıl arasında yer alıyor. Böyle üçünü gruplandırırsak verilen özellikleri cevabımız D şıkkı olacak.
Geçtik diğer soru. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki liderlik türlerinden hangisiyle ilgilidir? İzleyicilerin değer, hedef ve ihtiyaçlarında değişiklik oluşturan, planlama, motive etme ve gerçekleştirme ile başarı sağlayan, kişilerin normalde yapacaklarının üzerinde çaba göstermeleri için onları teşvik ve motive eden ve bir değişim sistemi oluşturup izleyiciler üzerinde duygusal etkiler oluşturan liderdir. Duygusal diyor arkadaşlar. Duygusal önemli. Oradan çıkartıyoruz zaten cevabımızı. A. Otokratik lider. B. Demokratik lider. C. Karizmatik lider. D. Vizyoner lider. E. Liberal lider. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki liderlik türlerinden hangisiyle ilgilidir? İzleyicilerin değer, hedef ve ihtiyaçlarında değişiklik oluşturan, planlama, motive etme, gerçekleştirme ile başarı sağlayan, kişilerin normalde yapacaklarının üzerinde çaba göstermeleri için onları teşvik ve motive eden bir değişim sistemi oluşturup izleyiciler üzerinde duygusal etkiler oluşturan diyor. Duygusaldan çıkarıyoruz dedik az önce. Bu arkadaşlar karizmatik liderin bir özelliğidir. Şu duygusallık kelimesini unutmayın. Otokratik lider değil, demokratik lider değil, vizyoner lider değil, liberal lider değil. Evet, geçtik diğer soru. Yukarıda açıklanan liderlik türü aşağıdakilerden hangisidir? Liderin izleyicileri tamamen serbesttir. Amaçların belirlenmesi ve kararların alınması grup üyelerine bırakılmıştır. Lider grup üyelerinden biri gibi davranır. Yalnızca örgüt dışından bilgi ve kaynak sağlamada görevlidir. Lider güç kullanmaz. Otokontrole dayalı bir yapı vardır. Çok fazla uygulanan bir liderlik modeli değildir. Özellikle kriz dönemlerinde grupta kargaşa yaşanabilir. A. Liberal liderlik. B. Otoriter liderlik. C. Karizmatik liderlik. D. Vizyoner liderlik. E. Hümanist liderlik. Soruyu çözelim. Yukarıda açıklanan liderlik türü aşağıdakilerden hangisidir? Liderin izleyicileri tamamen serbest. Şurayı unutmayın arkadaşlar. Amaçların belirlenmesi ve kararların alınması grup üyelerine bırakılmıştır. Lider grup üyelerinden biri gibi davranır. Yalnızca örgüt dışından bilgi ve kaynak sağlamakla görevlidir. Lider güç kullanmaz. Otokontrol dayalı, burayı unutmayalım, dayalı bir yapı vardır. Çok fazla uygulanan bir liderlik modeli değildir. Özellikle kriz dönemlerinde grupta kargaşa yaşanabilmektedir. Verilen özellikler arkadaşlar liberal yani özgürlükçü liderlik türüne örnektir. Otoriter lider değil. Karizmatik lider az önce çözmüştük. Duygusallık ağır basıyor. Vizyoner liderlik değil. Hümanist liderlik değil. Evet. Cevabımız A. Liberal liderlik olacak. Geçtik diğer soru. Aşağıdakilerden hangisi yöneticinin şahsıyla değil yasal yoldan elde ettiği yetkidir?
Yetki bireye örgüt tarafından verilen başkalarının davranışlarını çeşitli planlamayla yönlendirme hakkıdır. A. Fonksiyonel yetki. B. Kurmay yetki. C. Komuta yetki. D. Rasyonel yetki. E. Karizmatik yetki. Aşağıdakilerden hangisi yöneticinin şahsıyla değil yasal yoldan elde ettiği yetkidir? Yetki bir bireye örgüt tarafından verilen başkalarının davranışlarını çeşitli planlamayla yönlendirme hakkıdır. Burada arkadaşlar yasal diyor. Yasal dedi mi rasyonel yetki aklınıza gelecek. Karizmatik, fonksiyonel, kurmay, komuta değil. Geçtik diğer soru. Yukarıda açıklanan yetki türü aşağıdakilerden hangisidir? Bu yetki emirlerle iş yaptırmayı temsil eder. Örgütün yapısı hiyerarşik bir yol izler. A. Fonksiyonel yetki. B. Kurmay yetki. C. Komuta yetki. D. Rasyonel yetki. E. Karizmatik yetki. Çözelim soruyu arkadaşlar. Yukarıda açıklanan yetki türü aşağıdakilerden hangisidir? Bu yetki emirleriyle iş yaptırmayı temsil eder. Örgütün yapısı hiyerarşiktir. Evet, emir varsa arkadaşlar, bir hiyerarşik bir sıralama varsa bu tabii ki komuta yetki. Emir komuta zinciri diyorlar ya arkadaşlar askerlik düzeninde, sisteminde. Emir komuta sistemi yöneticilikte de yine vardır. Buradaki kullanılan yetki türüne de komuta yetki adı veriliyor. Geçtik diğer soru. Örgütün geleceğini düşünen ve tasarlayan liderlik türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Otokratik lider. B. Karizmatik lider. C. Vizyoner lider. D. Liberal lider. E. Hümanist lider. Örgütün geleceğini düşünen ve tasarlayan liderlik türü arkadaşlar vizyoner liderdir. Cevabımız C şıkkı olacak. Değerli arkadaşlar, ikinci paylaşımımız burada sona erdi. Üçüncü paylaşımımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.